Tamam kardeşim tamam. Tamam iki gözüm sen seçenek fazla olsun ya. Tabii seçmesi kolay olsun. Bol bol olsun bol bol. Tepeleme doldur. Sonra seçmesi daha kolay olur. Hadi aslanım be. Hadi Allah razı olsun sağ ol.
Ay.
Songül sen ne yapıyorsun?
Ne oldu ya?
Sen ne yapıyorsun?
Menengiç yaptım işte içelim diye.
Sana menengiç serbest mi?
<laughs> Ay ya Sadi tabii ki yani. Çok abartmadığım sürece tabii ki serbest yani. Amerikano'yu keseceğim. O zaman günde birer fincan içme hakkım doğuyor seninle. Menengiç. İçerim.
Benimle ve kızımızla.
Seninle ve kızımızla.
Evet. Ama bak, bak şimdi öyle diyorsun da sen artık bu evde hiçbir şey yapma. Tamam mı? Sadece var ol. Bak yemek, ütü, çamaşır, halı temizlik, silkeleme hepsi bende. Kahve de ben.
Kahve yapıyordum zaten bir tek.
Ama olsun olsun ağır bu bak. Oo, ağır bu. Ama içebiliyorsun.
İçiyorum.
Sen böyle ra- rahat değilsin sen. Dur dur şey yapma dur ama.
Sade.
Ulan da böyle Kraliçe Elizabeth gibi oldu. Evet yok Kösem Sultan gibi oldu. Kösem Sultan oldu. Mahpeyker yok Mahpeyker evet. Ben de buraya geleyim. Böyle yapalım.
Rahatım.
Böyle iyi misin?
Hmm.
Oh be ben de rahatım.
Ama yastıkları koyduğun için değil. Kocam yanımda olduğu için rahat.
Hmm. Ben hep yanımda olacağım. Ona kör ediyordum karımı. Evet.
Hem kimle konuşuyordun sen?
Emlakçıyla.
Ne emlakçısı?
Salon, oturma odası, yatak odası. E bu Senaz'ın odası yok. Daha büyük bir yer buldum.
Sade olmaz.
Ya Allah aşkına şimdi bu memur maaşı deme. Memur maaşıyla biz kilerde bile yaşayamayız. Yani tarlaları sattık deriz. Bir sürü tarla var Köyceğiz'de.
Sade olmaz. İstemiyorum ben bu evden taşınmak.
Niye Karaman?
Karamam ben. Çünkü ya bu bu evin her yerinde bizim anılarımız yok mu Sade? Sadgül anıları.
Var.
Mesela bu koltuk. Hatırlıyor musun ilk Karamamba yapmıştın bana. İlk burada demiştin Karamamba diye.
Yengem çok haklı. Vallahi Allah hepsini ıslah etsin.
Karamamba. Kadın fırsat buldu mu sokuyor abi.
Ben şu ilanları sökeyim.
Ben sökerim kardeş, sıkıntı yok. Sen onu duydun muydun ya?
Hmm, işte tıs iyi duyuyorum. Hem mutfakta hatırla. Mutfakta bana bıçak çekmiştin. İyi akşamlar.
Songül sen niye yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun ya?
Öldüreceğim bir kızım kendini sen bana.
Sen niye bana ninja gibi bıçak çekiyorsun?
Yahu tilki gibi sinsi sinsi gireceğine çalsana zile. Ötüyor kuş.
Allah'ım yarabbim. Dün geceki gibi bağırma diye çalmamış olabilir miyim acaba?
Antredeki ışık. Sakın! Sakın. Sahte de olsa karımsın. Ve karım olduğun sürece bu yüzük bu parmaktan çıkmayacak. Çok istiyorsan arabayı daha ucuz bir modelle değiştiririm. Ama bu yüzük bu parmaktan asla çıkmayacak. Ha, şu masada bilek güreşi.
Hmm, seni nasıl yendiğim gün. Onu asla unutamam.
Onu hatırlamaydım iyiydi ya.
<laughs> Yenildin çünkü.
Ama orada orada hile vardı.
<laughs> Hile yoktu be. Öyle deme.
Yok.
Tabii hatırlıyorum. Sen ilk bu banyoya su sıçrattığında beni deliye çevirmiştin, hatırlıyor musun? Ne kadar kızdırmıştın beni.
Evet. Ve ben ne düşündüm biliyor musun? Bir kadın kızınca nasıl bu kadar kat kat daha güzel olabilir?
Ben de neyi hatırlıyorum biliyor musun? Yani tam kelimeyi hatırlıyor musun? Tam, tam sanki sen şurada tam ilk bir şey olmuştu şurada.
Nerede?
Şu salonun şurasında bir şey oldu. Dilimin ucunda bir kelime.
Göstereyim. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Bu gönlüme, beynime, her yerime kazınmış. Ne diyorlar Fransızlar?
Hatırlayamadın değil mi? Az. Burada öpmüştün işte beni ilk.
Evet burası.
O yüzden Sadi. Bak. Bu ev. Bu evin her yeri. Sadi ile Songül ya. Biziz. Bırak o yüzden Buse Naz buraya, buraya gelsin. Burayla tanışsın. Bak ben bu eve ilk girerken <laughs> hatırlıyor musun? Şey, hep dedim ben bu adamla nasıl yaşayacağım bu evde? Ay bir de ev küçük, sürekli birbirimizi göreceğiz, tanığım manığım. Dediğim evden bu adamsız olmayan bir eve dönüştü. O yüzden bırak Buse Naz buraya da olsun.
Olsun. Ben de hatırlıyorum. Ben bu kadınla üç saniye geçiremiyorum. Böyle birine zaten zinhara aşık olamam. Dediğim kadınla şimdi aşığım ve bu evdeyim.
Hmm. <laughs> Kötü başladın ama güzel gitti.
Hep sonunda kurtarıyor. Evet, peki güzel karıcığım. Anladım demek istediğini. Katılıyorum sana. Ee, o zaman öyle olsun. Buse'cik.
Burada atsın gözlerini. Bizim bu eve sinen kokumuzu nüfuz etsin. Beraber mutlu ve beraber mutlu mesut yaşayalım. Ne güzel değil mi?
Sadi,
Efendim karıcığım.
bir şey soracağım.
Tabii ki.
Şimdi biz Buse Naz, Buse Naz dedik de
Hı hı.
daha cinsiyeti belli değil ki.
Belli değil.
Buse Naz bekliyoruz. Erkek olursa bir hayal kırıklığına uğrar mısın?
Ben bu sene az bekliyorum kız babası olmak. İstediğim şey benim yani, çok onu istiyorum ama evlat ayırt edilmez yani. Bu sene az olur. Burhan olur. Yok yani Burhan anlamında değil. Aa, şöyle, yok şaka yapmıyorum. Kız olursa zaten bu senaz. Oğlan olursa Metin Yiğit. Tanışmaya nail olamadım. Çok saygı duydum. Sevdiğim dedesi gibi olsun. Aynı zamanda da abisi gibi mert, yiğit olsun. Rol modeli olsun. Tabii ben bunu kendi kafamda kurdum. Hayalime seni katılmış oldum. Benim ayıbım. Ama sen olur verirsen yeşil ışık yakarsan bu iş olur.
Kız olursa Buse Naz. Erkek olursa Metin Yiğit. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güzel kardeşim.
O zaman.
Evet. Hı?
<laughs> Söyle.
Sen karnın acıktı. Sen iyi misin?
Ben iyiyim.
Böyle rahatsın değil mi?
Rahatım. Dur dur. Rahatım.
Hı.
Rahatım. İyiyim.
Güzel.
Saati daha büyümemiş karnım yapıyorsun.
Olsun küçücük küçük sonra büyüyecek böyle olur.
Bir şey söyleyeceğim. Giyim odasını yapacağız ya, Buse Naz'ın odası.
Evet. Sol, sol tarafa bu Senaz'ın yatağı.
Sağ tarafa da Mert.
Mert.
Abisi arada görmeye gelecek, kardeşinin babasıyla vakit geçirmeye gelince nerede kalacak? Çocuk kardeşinin yanında kalacak zaten değil mi? Hı?
Burası neresi biliyor musun?
Neresi?
Sana bin birinci kez aşık olduğum yer.
Ya çok saymışsın ama.
Sizin karnınız acıktı mı?
Acıkmadı, acıktı.
Ha? Acıkmıştı karnınız. Ha?
Acıkmadı.
Ben size bir şey yapayım.
Şey, hayır bir şey yapma. Yani burada yapma.
Nerede yapayım?
Mert'e gidelim mi yemek yemeye?
Gerçekten.
Hem bilmiyorum. Belki istersek yani sen de istersen. Belki bir müjde moralini düzeltir.
Evet. Evet.
Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Ah, hiçbir şey olmadı.
Ne oldu ya?
Oy oy malzeme alalım malzeme. Ne yemek yapsak yarar acaba? Etli bir şeyler yapalım.
Kapuska.
Yayla çorbası da iyi gider.
Senin kapuskanı seviyordu.
Ha.
Evet.
Bol bol yaparım ben ona gelsin.
Hı.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.